Değerli hemşehrilerim, öncelikle hepinizi Gazi Meclisimizden sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hepinizin bildiği üzere Burdur yeni devlet hastanesine kavuştu. Kavuştu kavuşmasına ama boşaltılan eski devlet hastanemizin akıbetinin ne olduğuyla alakalı birçok soru işareti var. Bizler ilin tüm bürokrasisinin bu konuda hemfikir olduğunu biliyoruz. Yani diyoruz ki yeni yapılan devlet hastanesinin araştırma hastanesine çevrilmesi gerekmektedir. Önceki boşaltılan hastanenin olduğu yere de yepyeni bir devlet hastanesinin yapımı veyahut da olabilecekse tıp fakültesinin yapılmasını yetkililerden istiyoruz. Bu anlamda Sağlık Bakanlığı'na da bir soru önergesi verdik. Ve onlara dedik ki bizim boşaltılan eski hastanemizin akıbetinin ne olacağını sorduk. Yine bu eski hastanemizde acil hizmetlerinin verilmeye devam edilip edilmeyeceğini sorduk. Çünkü bunları niye soruyoruz? İlimizin yaklaşık %75 nüfusuna hitap eden bir yerdeydi hastanemiz. Yeni hastanenin olduğu yer daha az nüfusa hitap ediyor. Bu anlamda oradaki birçok yurttaşımız bu konuda merak ediyorlar. Birçok çevredeki esnaflarımız, eczacılarımız, medikalcilerimiz, lokantacılarımız, kafeteryacılarımız o bölgeye tekrar bir hareketlilik gelip gelmeyeceği konusunda tereddütleri var. Bu anlamda bizler Sağlık Bakanlığımızdan muhakkak ki bu konuda çalışma yapılmasını istiyoruz. Bütçe konuşmamızda da söyledik. Burdur'da ne yazık ki yeterli sayıda hekim yok. Yaklaşık 1000 hastaya bir hekim düşüyor Burdur'da. Hem böylelikle bu dediklerimiz yapılabilir. Araştırma hastanesine çevrilebilir. O eski hastanenin olduğu bölgeye yeni bir devlet hastanesi kazandırabilirsek ve hatta hatta tıp fakültesini de şehrimize kazandırabilirsek Burdurlu hemşehrilerimizi sağlık sektöründeki büyük bir sorununu ortadan kaldırmış olacağız. Bu anlamda soru önergemizi hazırladık. Yaklaşık 6 maddede sorularımızı sıraladık Sağlık Bakanlığı'na. Gelen cevabı da siz değerli Burdurlu hemşehrilerimize de cevaplayacağımızı da tüm kamuoyuna bildirir, saygılarımızı sunarım.